Bir topluluk bir mecliste oturur da, zaman zaman arz ediyorum bu hadis-i şerifi. Bir mecliste otururlar, sohbet ederler, konuşurlar. Bir defa Allah'ın adını anmadan, bir defa Allah'ı hatırlatacak bir konuşma yapmadan dağılırlarsa, sanki bir leşin etrafından dağılmış gibi olurlar diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yenilmeyecek çirkin bir sofradan kalkmış gibi olurlar diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Sohbetlerimizi Allah süsleyecek Celle Celaluhu. Sohbetlerimizi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam süsleyecek. Sohbetlerimizi ahlak süsleyecek. Sohbetlerimizi iman süsleyecek. Derslerimizi, sohbetlerimizi, meclislerimizi Allah'ı hatırlatan cümleler süsleyecek. Çünkü biz ona kulluk için geldik. Başka bir niyetimiz yok bizim. Çünkü onun rızasını kazanmak için geldik. Dünyada şöyle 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 ihtişamlı işler yapalım diye değil. Allah söz veriyor. Allah Celle Celaluhu iman edip de salih amel işleyenlere dünyanın kapılarını, semanın bereket kapılarını açacağını, gökten rızıklar yetiştirip çoğaltacağını haber veriyor Kur'an-ı Kerim'de, müteaddit ayetlerde. Allah'a samimi yaklaşır insan, vazifesini yaparsa, kulluğunu ve insanlığını yerine getirirse ve çalışmanın karşılığını Allah'ın vereceğinin idrakiyle çalışır, üstüne düşen görevleri yerine getirirse Allah dünyanın nimetlerini sereceğini haber veriyor ayaklarının altına kıymetli kardeşlerim.